Vergi dairesi ya da S G K tarafından denetim yapılırken sadece belli büyük firmalar denetlenmemektedir. Büyük, orta, küçük bütün işletmeler, kanun kapsamına giren herkes belli denetimlere tabi olmaktadır. Kişisel Verinin Korunması Kanunu da yürürlüğe girmiştir ve denetim anlamında sadece belli ölçekteki firmalar denetlenecek diye bir uygulama söz konusu değildir. Veri ihlali gerçekleştiği zaman kurul tarafından bütçesine bakılmaksızın bütün şirketlere idari para cezası kesilmektedir. İdari para cezası kesilirken bakılan kriter veri mahremiyetinin oluşturduğu sonuçlardır. Şirketin bütçesi ya da diğer kriterler burada önem arz etmemektedir. Bu sebeple biz küçük firmayız, bizi kim denetler, bu kanun bize mi gelir şeklindeki söylemler gerçeği yansıtmamaktadır.